Ramazan ayında yaşanan sahurda halay çekme geleneği Sürsürü Mahallesi'nde yaşatılmaya devam ediliyor. Sürsürü Mahallesi Yeşil Cami önünde toplanan mahalleli, davul ve klarnet eşliğinde toplanan mahalleliler çifte telli oynayıp halay çekti. Dört yıl önce başlatılan eski Ramazan geleneklerinde olduğu belirtilen ve zöğür halayı denilen geleneğin yeni nesillere öğretilmesi ve geleneğin unutulmaması için her yıl yapılmaya başlandı. Sürsürü Mahalle Muhtarı Abdülkerim Sarıaydın yaptığı açıklamada, oruç ayında mahalleli olarak bu yıl dördüncüsünü yaptıkları sahur halayı geleneğini gelecek nesillere taşımayı hedeflediklerini söyledi.
Bu Ramazan eğlence programımız bu dördüncüsü. Her yıl Ramazan şenliklerimizi, sahur şenliklerimizi burada düzenliyoruz. Aynı yerde, aynı mekanda. Gençlerimizin düzenlemiş olduğu bu etkinliğe hepiniz de hoş geldiniz. Allah hayır, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Hazar Stratejik Araştırmalar Derneği Başkanı Bilal Çoban, geleneği sürdüren mahalle sakinlerine teşekkür ederek son sahur günü öğretmen evi önünden yaklaşık bin kişiyle Elazığ'ın en büyük sahur halayını organize edeceklerini ifade etti.
E, bu geleneği yaşattığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Elazığ'da Ramazan denilince zöhür halayı hep akla gelirdi. Mahallelerimiz bunu yaşatıyor. Allah nasip ederse de sahurun son günü, daha doğrusu son sahur günü gece saat on ikide öğretmen evi önünde yaklaşık bin kişiyle Elazığ'ın en büyük halayı organize edeceğiz. Zöhür halayı, Sürsürleri ve sevgili Elazığlıları, hemşerilerimizi de son sahurda bekliyor olacağız. Bugün onun bir parçası Sürsürü İnşallah güzel bir gösteri sunacak bize. Bu geleneği yaşattığınız için çok teşekkür ediyorum. Vural Bey'e de bu organizasyon için çok teşekkür ediyorum.
Mahalle sakini Vural Baygeldi ise bu geleneği yaşatarak gelecek kuşaklara aktarmak istediklerini belirtti.
Evet, gene geldi Ramazan ayı, güzel bir ay, bereketli bir ay, huzurlu bir ay, sabırlı bir ay. Ee, Sürsürü Mahallesi olarak bu yıl dördüncüsünü düzenliyoruz sahur etkinliğinin. Amacımız geçmişte konuştuğumuz cümleleri gene tekrar etmek istemeyiz ama maalesef gene ediyoruz. Ee, Unutulmuş, e, artık gün yüzüne çıkmamış örf adetlerimiz bitmek üzere. Biz de bunları yaşatmak istiyoruz. Yani Bilal hocamın cenahı, muhtarımın cenahı e, bu örf adetleri gerçekten e, layıkıyla yaptılar. Ama yeni nesil maalesef bu adeti unutuyorlar. Bizim de amacımız gençlerimize e, yol gösterici olmak. Dediğim gibi dördüncüsünü düzenledik Sürsürü Mahallesi olarak. Amacımız e, sürekli gücümüz yettiğince, ömrümüz yettiğince bu adetimizi, örf adetimizi sürekli hale getirmek.